Benim.
Süslü bana bak süslü.
Kızım, kızım, kızım bak.
Süslü bana bak.
Kızım, kızım.
Çok tatlı bu süslü ya. <laughs> Bana baksana kuzum.
Kızım bak bak bak. Kızım bak. Canan abla.
<laughs> Süslü hiç bakmıyor ya.
Benim kralı kızım. Cici kızım benim. Aptal kızım. Bu benim bir tane kızımdır.
Hadi ya.
Canım benim. Tatlım benim. Tanem benim. Ha bu kızım o benim.
Aa bak şu da karısıdır.
Süslüymüş ha. Bunların ikisi de dişi fark ettiysen Hüseyin'cim.
Aa bak şu karısı. Şey, bu da kocasıdır abla.
Ben ben neredeyim ben? Ben neredeyim? Kendimi dur kendimi çekeceğim.
Burada görüntü olan Sarıçay'da Canan Kaya.
Nerede? Evet bana bak lan. Çok yaşa.
Hangisi? Ne yaptı?
De şuradaki beyazla. Ne ettin lan?
Enver abi mi?
Süslü.
Enver abi mi? Enver abi mi? Enver mi?
Canan.
İyi. Dur bakalım.
Abla git oradan çek. Bana ver ben çekeyim.
Aha dur. Diken var.
Gel, gel kızım. Çekim.
Fotoğraf mı abla bu?
Video. Ne ettin lan?
Gel kızım.
Ha, dur dur lütfen dur.
Gel kızım. Bak. Korkuttun lan yine.
Dur.
İşte kameradan korkan inekler. <laughs>
Ne ettiniz?